Evet değerli dostlar, yine Şarköy, yine Şarköy dedik. Şöyle bakıyorsunuz hemen denize yüz metre, iki yüz metre, iki yüz elli metre, üç yüz metre uzaklıkta yerler. Şöyle baktım mı? Bugün biraz rüzgar değerli dostlar. Yine müşterilerimize geldik. Şöyle baktım mı değerli dostlar, süper bir yerden bahsediyorum. Ormanın içi. Ve buralarda bir sürü arsalarımız tabii ki var değerli dostlar. Bakın hemen arada yol geçiyor. Hemen şöyle villalar. Ve hemen deniz. Yani denize yüz metre, yüz elli metre değerli canlar. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Bugün çok rüzgar var değerli dostlar. Şöyle baktım mı da güzel bir konumda olan bir yer. Şöyle baktım mı da hemen karşımız Şarköy. Bugün biraz rüzgar var dedim. Evet değerli dostlar, sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekiz Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz. Bakın manzaranın en güzel olduğu yer burası da değerli canlar. Şöyle baktım mı direkt sahilin dibindesin. Yani burası iki yüz metre yüksekliğinde. Bakın bu masa yazın böyle burada çok oturduk böyle gölgede. Şöyle baktım mı yine villalarda çok yakın bir yer değerli canlar. Süper bir yerden bahsediyorum. Şarköy'den bahsediyorum. Tatilin kentinden bahsediyorum değerli canlar. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz. Böyle çamların içi, oksijenin en bol olduğu yerden bahsediyorum. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt bize ulaşabilirsiniz değerli canlar. Güzel bir manzara, güzel bir hava, temiz bir hava. İstanbul'un stresinden kurtarıp diğer, diğer gelip Şarköy'e yerleşin değerli canlar. Yani. Hem İstanbul'a yakın iki saat ara. Böyle güzel oksijen olan bir yerden bahsediyorum. Çok rüzgar var bugün. Fena bir rüzgar var, rüzgar var ama şöyle baktığımda da sitelerin hemen üstünde yerlerimiz sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekiz çok rüzgar var değerli dostlar. Herkese iyi günler diyorum. Arsalarınızı Cacalar Arsa Ofisi'nden alın değerli canlar.